Benim aklımın altına düşüyor söylüyorsunuz.
Sega Sonic Team.
Aklımı açmış olurum.
Yani Sonic dört oynayacağız. Sonic dört H iki.
Uğur Bey, ben boşanmaya karar verdim.
Hemen geçelim. Tabii ki de hayır.
Evet.
Hayır. No. Hop. Arkadaşlar siz olmayan ben iki kostümü aldım.
Cihan Bey, o kabul edecek.
Şurayı ve şurayı bitirdim. Buradayım arkadaşlarla.
Etmeyecek. Etmeyecek.
Birinci play. Ah reklamlar ah.
Alya'ya bakın. Bu süreçte neye ihtiyacınız olursa her zaman yanınızdayım.
Teşekkür ederim.
Bu reklamlar sizinle geçirdiğim sekiz saniyeyi alıyor.
Aslında benim sözüne ihtiyacım var.
Kum fırtınası çıktı.
Tamam, benim bir arkadaşım var.
Hemen de bitti ama.
Arkadaşım var. Onu yönlendirebilirim ben size.
Oy oy.
Benim ben şimdiye kadar görüştüğüm birkaç çalışmalarım engelleniyor.
Fazla yüksek ses.
Öyle mi?
Evet, benim çalışmalarım var. O yüzden bilemiyorum.
Ağlam.
Yok, o nasıl bir şey yarın olmaz. Çünkü arkadaşım Diyarbakır'da ciddi bir aileden.
Bakın arkadaşlar size bir bak göstereceğim. Önce şuraya bir çıkalım bak.
Yani Diyarbakır'da tanışabilir çünkü. Yani Cihan Bey'in tek size babası sökmez. Görüşmek isterim.
Bak eliyle basıyor, gördünüz.
Bir saniye. Kartı alacağım. Burada.
Telefon oldu.
Göstereceğim şey
Ben biraz
bu bizim modern Sonic.
konuşuruz.
Ama bizim bildiğimiz modern Sonic
Olur.
Hayır, yani çünkü çok teşekkür ederim.
gibi değil.
Rica ederim.
Bak koşuşuna bakın. Bu eski Sonic koşuşu.
O zaman.
Tekrar sağ olun.
Rica ederim. Ne demek, her zaman.
Görüyorsunuz. Uy. Wow, gitti. Bütün güzel renkler gitti kura.
Cihan ne oldu?
Şimdi süper dönüşmek için sizle uy.
Ne oldu?
Senin ne işin var lan burada?
Uy uy uy.
Sen niye geldin? Ne oldu?
Senin burada ne işin var?
Ben de geliyorum.
Şimdi.
Oğlum ben sana karımın yanında dolanmayacaksın demedim mi?
Ne yapıyorsun ya?
Alya çık.
Aslı sen çık ne?
Alya çık. Ben biraz konuşacağım sadece beyefendiyle.
Cihan dışarı çıkar mısın?
Gel.
Alya çıkar mısın?
Bak.
Alya çık.
Yok,
Bir şöyle bir bak daha var. Bu, bu aşırı hızlı oluyorsun ve her yere geçebiliyorsun. Uy. Ama aşırı hız.
Şarjım bayağı hızlı azalıyor.
Oğlum ben sana Ha? Ben sana benim karımın yanına yaklaşmayacaksın demedim. Boşanmak üzere olduğum karımı.
Hop.
Benden uzaklaşmasını mı yardımcı oluyorsun?
Arkadaşlar sizin de olduğunuzu unuttum ha.
Sen ne yardımsever bir adamsın ya. Niye yardım etsin?
Ben normal oynayışımı oynuyorum derken
Kız sen hastayken kendin yanında mı? Beni aldatıyor.
beş ölüş ne ya? O biraz fazla olur.
Benim üzerime sana
Hıza bak, hıza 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 hıza.
Ne çağ dışı erkekler ya.
Fiu fiu.
Karım yokken ben geleceksin diye.
Anam.
Gidin aldatın. Bütün her avukatın önüne geçiyorsunuz. Ayrılık olmak Ben neden gelirim?
Beni biraz yavaş bırak.
Ne var ya?
Hop. Keşke Sonic Mania oynayabilsem be.
Oğlum bak kendine gel. Oğlum bak.
Değil mi arkadaşlar? Beraber çok güzel şeyler yapardık. Hiper'e falan dönüşürdük.
Yardımcı olmaya çalışıyorum ben.
Ama şu an bizim telefon buraya el veriyor. Hemen. Ben bunlara gerek olmadığını düşünüyorum.
Sen daha karımın yanına gelirsen dünyasına dokun adam ol.
Çünkü bakın. Tek gösterimlik yapıyorum. Görüyorsun.
Adam ol.
Sadece bu kadar. Allah.
Doktor hanım bak. İyi, iyi anne. Gerçekten iyi. Ağrıyor mu? Bir yerinde bir şey var mı? Yok, ağrıyor. Merak etme. Gel gidiyoruz. Merak etme, al şunu gidelim. Al şunu. Şunu al.
Patlattım.
Hadi gidiyorum. Gidiyorum hadi.
Oy.
Çıkıyoruz hadi gidelim.
What?
Konuşma artık yeter. Hadi gel.
Şu anki Sonic hızı bu kadar. T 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 T. Kim hayatında belki bile olsa Sonic X'e oynadım ben.
Bildim bildim.
Sonic X'in süper hali gerçek değil. O söyleyelim.
Ya benimle adam gibi geleceksin. Burasını
Benden bir bilgi de size.
herkese rezil.
Bu Sonic dört oyununu bitirirseniz hemen bana haber verin. Anam anam öldüm. En azından beş kez daha hayatta kalma şansım var. Bak. Ben bu rüzgarları burayı bitirmek için
Hadi.
ah, ah. Bak.
Ya aç şu kapıyı.
Bak. Eh. Ölüm.
Ha oldu oldu. Yenge, yenge. Bas. Bas. Bas.
Ben altı dakika nasıl geçtiğini hiç hissetmedim. Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Lan oğlum ne yapıyorsun oğlum? Sakin ol.
Burada aradan. Sonra burada bayağı bir aşağıdan gideceğiz. Aa, yaptım ama. Bak. Yaptım.
Nasıl?
Sanırım sonra mı geldim?
Yok. Bu bakış bakış değil.
Sanırım. Evet.
Sen benim için geldin.
Hayatımda ilk defa burayı bitirdim gördüm ha.
Yok vallahi bak ya yemin etmişim abime yemin. Vallahi yapmam ya. Bak ben söylüyorum.
Arkadaşlar bu birinci bölümde. Hadi görüşürüz.